Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlara devam ediyoruz. Orijinal ders föyünün 11. sınıfız. Tabii ki 12'lerle karıştırmayalım değil mi? <laughs> Evet, o örnek 16 ve örnek 18 önümde duruyor. Bakalım hemen çözümlerine başlayalım. Kareye ayrılmış bir dik koordinat düzlemi verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi noktalar işaretlenmiş zaten. Biz bu noktaları bulalım. Şimdi f eksi 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 şurası galiba. F eksi 6 bu tarafta da 1, 2, 3, 4'e karşılık geliyor. F eksi 6 4 olacak. Bunu yazdık. F2. F2 nerede? Şurada. F2 de galiba eksi 1'i görüyor buradan. Eksi 1 hemen koordinatları yazalım. 4 eksi 1'den sonuç 3 mü? Evet 3. Bu kesinlikle doğru olmak zorunda. Şimdi devam edelim. F eksi 2. F eksi 2 nerede? Şurada bir yerde. F eksi 2 yani nereden büyük? 2'den büyük. 2,5 diyelim biz buna yaklaşık olarak. 2,5 alalım. Göz kararı alıyorum. F'in tersi 2. F'in tersi 2 demek bu tarafta 2'yi yakalamak demek. F'in tersi 2 de herhalde eksi 1'dir. Şuraya 2 yazarsak eksi 1 olmalı. 2,5'tan 1 çıkarsa 1,5 kalır. 1,5 3'ten büyük değildir. 2 numara yanlış olmak zorunda. Şimdi F bileşke f eksi 3 1 ile 2 arasındadır. F eksi 3'e bakalım şimdi. F eksi 3 nerede? F eksi 3 galiba 3'te. Yani f eksi 3 3'te. Bir de f3'e bakalım. Şimdi bulduk 3'ü. F3 nerede? F3 şuralarda bir yerde. F3'te eksi 3 gibi gözüküyor. Eksi 3 nerede? Eksi 3 ise bu aralıkta değil. O zaman yalnızca 1 doğru olmak zorunda. Örnek 18'e bakalım hemen. Eksi 6 5 aralığında tanımlı bir grafik verilmiş. Yeşil yeşil güzel gözüküyor. Bu fonksiyon alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı nedir? En küçük ve en büyük değerleri. Bakın şimdi bunun en küçük değeri en dipte olması gerekir. Galiba eksi 2 alıyoruz. Evet, en küçük değer eksi 2 altına yazalım. En büyük değer. En büyük değer burası mı? Acaba daha yükseğe çıkmıyor mu bu arkadaş? Bakın burada daha yükseğe çıkmış. Yani burası ne olacak? 4 olacak. En büyük değer de 4 olacak. İkisinin toplamı eksi 2 daha artı 4'ten 2 olmak zorunda. Hemen aşağı doğru kayalım. Örnek 19 ve örnek 17 var. 19 önce geldi. Yukarıdaki grafik boş bir kaba sabit hızla sabit miktarda akan suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini göstermektedir. Bu kap aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın ne olmuş kapta. Şuraya kadar grafik sakin sakin giderken şurada bir anda hızlanmış şuraya kadar. Şöyle Şöyle ayıralım. Burada tekrar gitgide yavaşlamaya başlamış. Aşağı doğru inmiş. Burada yukarı doğru çıkıyor yavaş yavaş. Şimdi hızlanıyorsa, bakın bir hızlanma varsa bir daralmadan söz edebiliriz. O zaman 5 numara hayatta olmaz. Çünkü burada başlangıçta hızlı hızlı dolarken belli bir süre sonra yavaş yavaş dolmaya başlayacak. Yavaş yavaş dolması için grafiğin de böyle sürünmesi gerekiyor. Yerlerde sürünecek. Yani yukarıya çıkamayacak kolay kolay. O yüzden 5 numarayı eledik. Şimdi sürekli yukarıya mı çıkmış? Sürekli yukarıya çıkmadığı için bunu da eledik. Şimdi yani doğru cevap 3 gibi geliyor bana. Çünkü ortaya doğru daralıyor, daralıyor. Sonra yeniden yavaşlıyor hızı. O yüzden 3 numara en doğrusu olacaktır. Devam edelim. Örnek 17'ye bakalım. Örnek 17 ne diyor bize? Eksi 8 7 aralığında tanımlı bir f fonksiyonu verilmiştir. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Bunun en küçük değeri galiba burada eksi 6. En büyük değeri de eksi 1 diye görüyorum ben. Daha büyük bir değer görmüyorum. İkisi arasındaki farkı soruyor bize. Eksi 1 eksi eksi 6 dersek aradaki fark için burası artı 6 artı 6 eksi 1'den 5 olmak zorunda. Devam edelim. Kazanım ödev testi. Aşağıda f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Hemen sorularımıza başladık. Hiç bismillah başlıyoruz. Tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Tanım kümesi x değerleriydi. O zaman biz buradan nereden nereye gidiyor diye bakacağız. Şimdi burada 3 noktasından sonra grafik serbest bırakılmamış. 3 noktasında kalmış. 3 noktasında kaldığına göre grafik galiba burayı geçip gitmiyor. O zaman cevabımız ne olacak? Bu tarafta ise bir sınır göremiyorum. Yani sınır göremediğim için eksi sonsuzdan 3'e kadar olması gerekir. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. <clears throat> Eksi 1 3 aralığında görüntü kümesi. Eksi 1 ile 3 aralığında. Eksi 1 nerede? Şurada bir yerde. Eksi 1'i alayım. Eksi 1'den 3'e kadar geleyim. Buradaki yeşil grafiğin bulunduğu kısmı soruyor bize. Şurada hep eksi 2 çıkmış. Buradan sonra ise eksi 2'den 0'a kadar gitmiş. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Eksi 2 ile 0 aralığı şeklinde olacak. 2 ve 4. sorularımız geliyor hızlı bir şekilde.
F fonksiyonunun görüntü kümesi nedir? Görüntü kümesi eşleşen elemanlardır. Görüntü kümesi eşleşen, daha doğrusu x'lerle eşleşen y değerleridir. Yani bakın şu değerlerin her birinin karşısında bu yeşil grafikten var. O yüzden 0 ile 3 arası bizim görüntü kümemiz. F fonksiyon grafiği verilmiştir. Doğrusal fonksiyonu için f2 nedir? Çok pratik bir yöntem. Analitikten de hatırlayın bunu. Eksi 4 için 0, 2, 0 için eksi 2 ve x, y değerleri olacaktır. Şimdi x, y değerlerini yazmamıza gerek yok aslında. Yani biz burada denklemi bulmayacağız. Denklemi bulmak istemiyoruz. Bize tek bir değer soruluyor. F2 yani x2 olduğunda ne olur burası diye soruluyor. Çok pratik bir yöntem bakın. Eksi 4'ten 0'a 4, 0'dan eksi 2'ye 2 azalmış. 0'dan 2'ye 2 artmış. 4'ün yarısının eksilisi o zaman 2'nin yarısının eksilisi. Eksi 2, eksi 1 daha eksi 3. Bakın oldukça pratik bir yöntem. Çok kolay. Evet, sayfalar ilerliyor. 5. sorumuz ve 7. sorumuz. Fonksiyon grafiği verilmiştir. Grafiğin x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı nedir? 5 1 daha 6 4 çıkarsa 2 kalır. B şıkkı doğru cevap. Evet, basit galiba bu sorular. Öyle mi? Grafik verilmiş. Ne diyor bizden? Hangileri doğrudur diye soruyor. Fx sıfırdan küçüktür. Ne zaman? Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar. Evet, eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar grafik sıfırdan küçüktür. Bu bilgi kesinlikle doğru. X 2 ile sonsuz arasında değer aldığında fx sıfırdan büyüktür. Evet, 2'den sonra fx'in artı olduğunu çok net görüyoruz. Bu da doğru. 0 ile 2 arasında, 0 ile 2 arası neresi? 0 burada, 2 burada. Bu aralıkta fx sıfırdan büyüktür. Hayır, bu aralıkta fx sıfırdan küçüktür. Yanlış. O yüzden doğru cevabımız Denizli 1 ve 2 olmak zorunda. 6 ve 8. sorularımız geldi. Neler bunlar bakalım. Grafik verilmiş. F m-2 eşittir 0. Bu değerin toplamı nedir? Fx ne zaman 0 oluyor? Bakın eksi 5'te 0 oluyor. Eksi 5'te, 1'de ve 4'te 0 oluyor. Ama f'in içine yazacaksınız bunları. Yani şöyle f eksi 5 0. Yani f1 0. Grafik bu çünkü. F'e ait. F4 0. Ama burasını benzetmeliyiz bakın. Yani şurasını eksi 5 yapmak için m eksi 3 olmalı. 1 yapmak için 3 olmalı. 4 yapmak için 6 olmalı. Eksi 3 artı 3 cevabımız A şıkkı 6 olmak zorunda. 8. sorumuz testin son sorusu galiba. Buna bakalım bir.
Fonksiyon grafiği verilmiştir. Bu grafikte aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Evet, tek tek incelememiz gerekiyor. F eksi 2. F eksi 2 nerede? Eksi 2 şuralarda bir yerde. Şu arada bir yerde. F eksi 2 artıdır. F3 ise burada, bu da artıdır. İki tane artının çarpımı sıfırdan büyüktür. Biz de buna bir artı koyuyoruz. Doğru. F eksi 4 negatif olduğu çok net zaten eksi 2. F eksi 1. F eksi 1 de pozitiftir. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Bunu da biz doğru kabul ediyoruz. Doğru olduğu için artı koyuyorum ben. F eksi 5 bölü 2. Eksi 5 bölü 2 eksi 2,5 galiba. Nerede? Şurada bir yerde o da. Yani eksi 3 ile eksi 1 arasında. Bunun değeri eksi. F eksi 3. F eksi 3'ün değeri 0. 0 ile negatif bir sayının çarpımı sıfırdan büyük olamaz. Yanlış olan seçenek C şıkkı. Devam edelim. İkinci testimiz ÖSYM tarzı ödev testi 2. Fonksiyon grafiği verilmiştir. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi görüntü kümesi y değerleridir. Bakın 3. Başka bu arada hiçbir şey yok. Bu aralıkta hepsi sıfırdır. Yani şunu da şunu da şunu da şunu da şunu da alsanız, kimi alırsanız alın hepsi sıfırdır. Başka bir şey yoktur. Burada da eksi 3 dışında bir şey yoktur. O yüzden doğru cevabımız Adana'dır. Eksi 3 0 3 şeklinde bulunur. Üçüncü sorumuza bakalım. Y eşittir m doğrusu f fonksiyonuyla 4 farklı noktada kesişmektedir. M'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Bakın bir tane doğru çizelim. Yani y eşittir m. Y eşittir m doğruları sabit fonksiyondur. Mesela şöyle geçebilir. Tabii bizimki değil bu. 4 noktada kesecek. Şimdi şu nokta, bakın dikkat edin. Şuradan geçerse 3 noktada keser. O zaman eksi 5'in üstünde olmak zorunda. Yani şuradan geçebilir çok. Ben de cimri davrandım galiba. Biraz daha yukarıya çıkabilirdim. Şöyle devam edelim. Böyle devam ettiğimizde hala 4 nokta görüyorum ben. Devam ediyorum, devam ediyorum. Hala 4 nokta. Paralel çiziyorum tabii ki. Hala 4 nokta nereye kadar? Tabii ki şu 4'e kadar. Bir, oh Allah'ım yarabbim. Yeni bir çizgi çizeceğim. Bırak beni. 4'ün üstüne çıktığımda ise 2 noktada kesecektir. Veya 4 noktasından çizersem şöyle artık hile yapıyorum, ne yapayım? Bu da şu şekilde 3 noktadan kesecektir. O zaman kesinlikle bu çizdiğimiz m değeri eksi 5'ten büyük 4'ten küçük olacaktır. O zaman eksi 5'ten büyük eksi 4 var. Tam sayı değerlerini soruyor. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olacak. O zaman toplam 4 tane burada var. 3 tane burada var. Cevabı 7 diye rahatlıkla bulabiliriz.
2 ve 4. sorular geliyor. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. F fonksiyonunda 0'a 0, 0'a 0, 0'a eksi 2'dir. Yani ne demek bu? X'e 0 dediğinizde sonuç eksi 2 çıkıyor demek. Yani f'in değeri. Demek ki d'miz eksi 2'ymiş. Bunu tespit ettik. Fx eşittir 0'ın denkleminin çözüm kümesi eksi 4, 1, 6'dır. Fx 0 ise bu y 0 demek. Y'nin 0 olduğu x ekseni demek. Demek ki bu noktalar x ekseni üzerinde. Eksi 4 şurada. B'miz 1. Şurası da 6 olmak zorunda. Eksi 4, 1, 6 şeklinde. Şimdi buradan ne yapabiliriz? A artı C. A'mız ne? Eksi 4. C'miz ne? Artı 6. Bölü B artı D. B'miz 1. D'miz de eksi 2. Üst taraf 2 iken alt taraf eksi 1. Cevabımız dolayısıyla eksi 2 diye bulunur. Dördüncü soru hangileri doğrudur? F3. F3'e bakıyorum şimdi, göz kararı bazı şeyler. F3 0. Buna göz kararına gerek yok. F2'ye bakıyorum. F2 nerede? F2 buralarda bir yerde. F2 şuralarda bir yerde. O negatif olduğu çok açık. Şimdi 0 negatif herhangi bir sayıdan büyüktür. Bu doğru. F eksi 4. Eksi 4 nerede? Burada. Şurada bir yerde. Yani bu negatif. F eksi 3. F eksi 3'te 0. Negatif bir sayı sıfırdan büyük değildir. Yanlış. F eksi 9 nerede eksi 9? Burada bir yerde. Sol tarafta bir yerde. F eksi 9 üst tarafta bulunduğu için artıdır. F eksi 6 nerede? F eksi 6 da burada olduğu için eksi değerlidir. O zaman artı küçüktür eksiden yanlış olacak. Yanlış olduğu için yalnız bir A şıkkı doğru. Devam edelim. 177'yi de geçtik. Evet, 5. ve 7. sorularımız. Hemen bunlara bakıyoruz. Bakın ne diyor? F fonksiyonun grafiğine göre hangileri doğrudur? Eksi sonsuz eksi 6 aralığında pozitiftir. Eksi sonsuzdan eksi 6'ya kadar pozitif. Eksi sonsuz bu tarafta bir yerde. Eksi 6'ya kadar evet üst tarafta kalıyor. Yani pozitif. Bu bilgi doğrudur. Eksi 6 eksi 4. Eksi 6 neresi? Şuralarda bir yerde. Eksi 6 eksi 4'ten eksi 5'i çıkartalım diyor. Bu aralıkta diyor negatiftir. Yani şu aralıkta bakın eksi, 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 eksi. Evet doğru. Bu aralıkta negatif. Eksi 4'e kadar. Bu da doğru. Çünkü eksi 5'te kök yok. Yani burada tanımsız. O yüzden bu bilgi doğru. Eksi 4'e 2 aralığında pozitiftir. Eksi 4'ten 2'ye kadar. Şimdi çok güzel gidiyordu. Doğru diyecektim bu seçeneği ama 2 üzerinde 0'dır. Burada olmaz. O yüzden bu bilgi yanlıştır. Küçücük de olsa bir hatası var. Köşeli parantez yapmasaydı kabul edecektim. Doğru cevabımız 1 ve 2.
7. sorumuza bakalım hemen. F fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fonksiyonun pozitif olduğu bir aralık vardır. Eksi sonsuzdan 1'e kadar pozitif olduğu bir aralık var. Artı işareti koyabiliyorsam doğrudur. Yani x eksenin üstünde olacak. Eksi 1 2 aralığında fonksiyon negatif olduğu bir aralık vardır. Eksi 1 ile 2 aralığında bakıyorum şimdi. Eksi 1 ile 2 aralığında evet şuralarda bir yerde kurtardı. Doğru. 2'ye sonsuz aralığında fonksiyon negatif olduğu bir aralık vardır. 2 ile sonsuz aralığında 2'den sonsuza şu kısımdan bahsediyor. Negatif olduğu bir kısım var mı? Var. Evet burası. O yüzden bu da doğru. Demek ki 1, 2 ve 3 E şıkkı doğru cevap. Evet, sesim galiba biraz kısık gibi ama yine de duyulduğunu düşünüyorum. Bazen mikrofonum hata veriyor. Mikrofon hata verince bazen ses çıkmıyor. Çok kötü oluyor gerçekten. Eğer o tür bir şeyler bulursanız lütfen yazın. Yani seste bir sıkıntı varsa yazın ki görelim. Mümkün olunca düzeltmeye çalışacağım. Bu çok önemli bir soru tipi. TYT'de çıkabilecek soru. Tekrar etmiştim. Daha önceden söylemiştim. Dik koordinat düzleminde f eksi g, g fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Hangileri doğrudur? Şimdi şöyle yapalım burada. Tek tek incelememiz lazım. Nokta nokta incelememiz gerekiyor. FA. Şimdi ben buradan FA'yı göremiyorum. F'i hiç bir şekilde göremiyorum. Ne yapmam lazım? O zaman ikisini toplamam gerekir. Yani şöyle B değerine bakalım şimdi. Yani FB eksi GB. Şurada da yeşile de B yazarsak GB ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. FB kaldı. O zaman ne bulabiliriz? Yani burada B ile ilgili bir değer var mı ona bakıyorum. FB sıfırdan büyük. Şimdi ne yaptık biz? Bu ikisini topladık. İkisi de pozitifti. Yani üst taraftaydı. Pozitif iki noktayı topladığımızda sonuç pozitif çıkacaktır. Her ne kadar yok etme metodu kullanıyor olsak da. Sonuç pozitif çıkacaktır. Pozitif çıktığına göre FB sıfırdan büyüktür. Üst tarafta kalacak. O yüzden bu bilgi doğrudur. FA büyük, FA eşittir 0. FA'yı bulmak için aynı şeyi yazacağım. Yani FA eksi GA diyeceğim. Artı GA diyeceğim. Bunlar birbirini götürecek. Sonuçta ikisi de 0 bu noktada. İkisi de 0 olduğu için bunların toplamları FA'yı verecektir. 0 0 sonuç 0'dır. Bu da doğru. FC sıfırdan büyüktür. Bakıyorum şimdi FC'ye. Burada GC 0. Yani şöyle yapıyorum. FC eksi GC. Şimdi bu FC'nin yani daha doğrusu şuranın sıfırdan büyük olduğu muhakkak. Ama GC'nin de sıfır olduğu muhakkak. Demek ki bu sıfırsa demek ki FC sıfırdan büyüktür. O yüzden 1, 2, 3 olmak zorunda. Edirne doğru cevap. 8. sorumuza bakalım. F fonksiyonu grafiği verilmiştir. Hangileri doğrudur?
Şimdi tanım kümesi P, görüntü kümesi R. Görüntü kümesi eksi 2 ile 3'tür. Eksi 2'den başlıyor. 3'e kadar mı geliyor? Hayır. Yani nereye kadar geliyor? 4'e kadar geliyor. O yüzden bu arkadaş yanlış ne yazık ki. P kesişim R, yani tanım kümesi ile görüntü kümesinin kesişimi. Tanım kümesi, biz tanım kümesine bakalım. Eksi 6'dan artı 6'ya kadar galiba. Eksi 6'dan eksi 6 dahil artı 6 hariç olmak üzere. Bu şekilde. Şimdi bir de burası tanım kümesi. Görüntü kümesine bakalım. Eksi 2'den başlıyor. Yalnız eksi 2 hariç nereye kadar? Artı 4'e kadar. 4 dahil. O zaman ikisinin kesişimini bulalım biz. Bunların ikisinin kesişimi, daha doğrusu eksi 2'ye 4 bunun içinde vardır. Eksi 6'ya artı 6. O zaman bunların kesişimi ikinci kümeyi yani R'yi verecektir. Bu doğru. P ikisinin birleşimidir. Evet, birleştirdiğimizde bunları, yani şöyle çizim yapayım daha net anlayın. Yani burada daha net görün. Çizim yaptığımızda bakın hemen eksi 6'ya artı 6. Eksi 6 dahil, artı 6 hariç. Bunu yanlış çizdim. Şimdi eksi 2'ye 4. Eksi 2 de şuralarda bir yerde olsun. Eksi 2 hariç, 4 dahil. 4'ü de şu şekilde yaptık. Birleşim derse, birleşim dediğinde bunu buraya birleştirirseniz hiçbir şey fark etmeyecektir. Zaten burası doluydu. Dolu olduğu için bunları buraya getirmeniz hiçbir anlamı yok. Daha doğrusu böyle bir aralığı üst üste getirmenizin bir anlamı yok. O yüzden bu da doğrudur. O yüzden cevabımız E şıkkı 2 ve 3 olmak zorunda. Evet, devam edelim. 179'a artan azalan fonksiyonlara gelelim. Evet, şimdi bakın artan azalan fonksiyonlar çok basit bir bilgidir. Eğer x'ler büyürken fonksiyon da büyüyorsa fonksiyon artandır. Bakın x'ler büyürken fonksiyon da büyüyorsa fonksiyon artandır. Soldan sağa doğru, yani doğrusal fonksiyondan bahsedeyim. Eğer eğim pozitifse o zaman artandır. Eğim negatifse azalandır. Siz eğim biliyorsunuz, 11. sınıfsınız. İşledik daha önce, analitikte işledik. O zaman yani soldan sağa doğru yukarıya doğru tırmanıyorsa grafik artandır. Nasıl olursa olsun artandır. Ama aşağı doğru iniyorsa, soldan sağa doğru bir aşağı iniş varsa azalan olmak zorunda. Hiç ezbere bilgilere gerek yok. Soldan sağa doğru bakıyoruz. Orijinal bilgi notu. Bakalım orijinal bilgi notu ne diyor bize?
Doğrusal fonksiyon grafiğinde eğimin pozitif olduğu aralık fonksiyon artandır. Aa, ben de söylemiştim değil mi? Az önce söylemiştik. Eğimin negatif olduğu aralıkta fonksiyon azalandır. Görüyorsunuz zaten, bakın çok net. Yani BD aralığında azalan, B ile D arasında eğime bakarsanız şuradaki eğime yokuş aşağı bu tekerlekleri bıraktık. Yuvarlanıp gidiyor bu arkadaşlar. Yuvarlanabiliyorsa eğim negatiftir. Ama tekerleğe bıraktınız burada yukarıya çıkamıyorsa, ki çıkamaz kendi halinde. Çıkamayacağı için eğim pozitiftir. Eğim pozitifse bu artandır, burada azalandır. Hemen örneklerimize geçelim. F fonksiyonu grafiği verilmiştir. Fonksiyonun artan olduğu aralığı bulunuz. Bakın artan yukarıya doğru tırmanacak. Nereye doğru? Tırmandı, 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 tepeye geldi. Hop, artan olduğu aralık. Yani eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar artandır. Başka var mı artan olduğu aralık? Birleşim. Tekrar var. Nereden? Bakın 3'ten başladı. Yukarı, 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 yukarı diye gidiyor. Nereye kadar gidecek? 3'ten sonsuza kadar. Birincinin cevabını bulduk. Fonksiyonun azalan olduğu aralık. En kolayı galiba burada aşağı yönlü bir grafiğimiz var. İşte bu da azalan olduğu aralık. Yani eksi 4'ten nereye kadar? 3'e kadar diye söyleyeceğiz. Devam edelim. Örnek 2. Gerçel sayılarda tanımlı ve artan bir fonksiyondur. Hangileri daima doğrudur? Kaç tanesi daima doğrudur? Artan fonksiyonsa f3 f1'den büyüktür. Doğru. F1 çarpı f-1 sıfırdan küçüktür. Daima doğru olabilir mi onu düşünelim. Şimdi fonksiyon eksi 1'de neden şey olsun? Negatif olsun veya f1'de negatif olmak zorunda değil. O yüzden bu daima doğru değil. Negatif olabilir ama negatif olmak zorunda değil. Her x gerçel sayısı için fx sıfırdan büyüktür. Şimdi eksi 5'ten eksi 2'ye geçtiğinizde büyümüştür. Yani fonksiyonun artan olması için fx'in sıfırdan büyük olması gerekmez. Bu da her zaman doğru değildir. F eksi 2 bölü f eksi 3 sıfırdan büyüktür. Şimdi burada bunu net olarak söyleyemeyiz. Çünkü eksi 2 daha büyük bir değerdir. F eksi 2 f eksi 3'ten büyüktür. Ancak bunların eksi mi artı mı olduğunu bilmiyoruz. O yüzden buna da karar veremeyiz. F eksi 5 f eksi 6 küçüktür sıfırdan. Yani aynı mantıkla burada da veremeyiz. Yani burada bir düşünmem gerekiyor bu soruda. Ben yalnız 1 diye düşünüyorum ama bir bakalım.
Evet, yani bu kadar tereddüt çıkınca ben de bir tereddüte düştüm açıkçası. Evet, bir sıkıntı yok. Yaptıklarımız doğru. Yalnız bir doğru olacak. Devam edelim. Son sayfaya geçiyoruz. 30 dakika dolmak üzere. Mümkün olunca 30 dakikaya geçmemeye çalışıyorum ama yine de bazen süreyi aşıyoruz. Örnek 3 ve örnek 5 var. Kaç tanesi azalandır diye soruyor. Şimdi tanım kümelerine bakalım. 0 hariç reel sayılardan 1 bölü x. Şimdi 1 bölü x'e bakıyorum. Yani 0'ı zaten yazamam. Biz eksi taraftan bir yerden başlayalım. Eksi 1 bölü 5. Eksi 1 bölü 1. Eksi 1 daha doğrusu. Yani eksi 1 bölü eksi 1 şeklinde yazalım. Bunları yazdıktan sonra devam edelim. 0'ı kullanamıyorum. 1 bölü 1, 1 bölü 2, 1 bölü 3 diye gidiyor. Şimdi eksi 1 bölü 5 eksi 0.2'dir. Bu eksi 1'dir. Şurası 1'dir. Burası 0,5'tir. Burası 1 bölü 3, 0,3 vesaire. Bakın şimdi. Çok güzel azalıyor. Yani eksi 0,2 büyüktür. Ama burada azalmadı, arttı. Bakın azalmadı, arttı. Yani bir tarafta arttığına göre bu azalan olamaz. Ne azalandır ne artandır. Bölgesel olarak değişecektir. 2 üzeri x artı 1. Şimdi 2'nin üstlerini aldığımızda 2'nin üssü büyüdükçe sonuç büyür mü? Evet, kesinlikle büyür. O yüzden bu artan fonksiyondur. Mesela 1 yazdınız 2 üssü 2, 2 yazdınız 2 üssü 3, 2 üssü 4 diye gidecek. Ne yazarsanız yazın x büyüdükçe sonuç büyüyecektir. 1 eksi x. Burada x'i büyüterek azalandır diyor. Tabii ki bu artan olduğu için bu iptal, yanlış. 1 eksi x, pardon onu yanlış söylemişim. 1 eksi x. Burada x'e 1 yazarsanız basit örnek veriyorum 0, 2 yazarsanız eksi 1, 3 yazarsanız eksi 2 gitgide küçülecektir. O yüzden bu azalan fonksiyondur. X küp 2 üzeri x gibi daima artar. Yani şöyle, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yani eksi 2 için alalım eksi 8. Eksi 1 için 0, pardon eksi 1, 0 için 0, 1 için 1, 2 için 8 diye gidecek. Galiba gitgide artıyor. O yüzden bu da artan fonksiyondur. Azalan değildir. X eksi 1'in mutlak değeri. X eksi 1'in mutlak değeri acaba giderek artar mı azalır mı? Mutlak değerin grafiğini basitçe çizmek istiyorum. Bunu basitçe çizdiğimizde bakın şöyle bir grafiktir. Bir noktasından bir kırılma yaşar. Bu şekilde sağa sola doğru gider. Şimdi bu fonksiyon azalan burada ama burada artan. Kaç tanesi azalandır? Bu fonksiyon azalan değildir. Bölgesel olarak azalandır. Yalnızca 3. Bir tanesi azalan. Örnek 5'e bakalım.
Gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. X1 büyüktür x2 için fx1 küçüktür fx2. Yani x'ler büyüyünce fonksiyon küçülüyor galiba. Çünkü küçük x'te fonksiyon büyük. O zaman bu fonksiyonumuz azalan olmak zorunda. Bakıyorum 1 numara azalandır. Yokuş aşağı. Bakın bu oldu. Bir de 3 numara olmaz. Artmış azalmış. 2 numara artmış olmaz. 4 numara galiba azalmış. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 4 olmak zorunda. Başka başka örnek 4 ve örnek 6. Son sorularımız 180'e kadar geldik maşallah. Evet. Hangileri doğrudur? Eksi 3'e eksi 1 aralığında artan. Yukarı doğru mu tırmanmış? Evet, yukarı doğru tırmanmış. Artan mı? Artan. Eksi 4 eksi 3 aralığında azalan. Eksi 4'ten eksi 3'e kadar aşağı yönlü. O yüzden burası azalandır. Doğru. Eksi 2 2 aralığında artan. Eksi 2 şurası eksi 2. Eksi 2'den 2 şuralarda bir yerde. Yukarı doğru tırmanıyor galiba. Yukarı doğru tırmanıyorsa artandır. Bu da doğru. Hangileri doğrudur? Üçü birden doğru. 1, 2 ve 3 diye yazalım. Son örneğimiz bugünkü. F tam sayılara tanımlı artan bir fonksiyondur. F4 eksi 8 ise F8 en az kaçtır? Şimdi artan bir fonksiyonsa F4'ün bir değeri var. F4, F5, F6, F7, F8. F4 eksi 8'miş. Artacağı için bu en azından eksi 7. En az eksi 6, en az eksi 5, en az eksi 4 olur. Evet, burada bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.